Ol şerbette olsan da bir zerrecik tat. Yudum yudum içerken arıyorsam sırrını, sırrın saklı ise ne bende ne sende vuslat. Sanadır yakarış, sanadır el açış. Arıyorsam sendeki özü güzelliği, bulamadıysam candaki gizi, tüm canlar sana açmışken elini, sanadır yakarış, sanadır el açış. Kuruyan dal sende can buluyorsa, aynı denizde sular ayrı ayrı akıyorsa, sevdalar yüreklerde sevgiyle bakıyorsa, sanadır yakarış, sanadır el açış. Ey gençliğim, ey ömrüm, dön de bir bak, ne güzellikler var, al da gönlüne tak. Uğruna ne yollardan geçtin, bir bak. Sanadır yakarış, sanadır el açış. Toprağa düştüm, can da can olmaya. Gece gündüz aradım seni bulmaya. Ey vuslat, gir İrem'in bahçeye. Sanadır yakarış, sanadır el açış. Sanadır, sanadır. Şiir Namık Çetin Şahin. Seslendiren SernilDestina.